Bugün size kadınları nasıl etkilersiniz sorusuna stoacı bir bakış açısıyla yaklaşacağım. Ancak baştan söyleyelim. Burada oyunlar ya da sahte davranışlar yok. Stoacılar, mutluluğun ve çekiciliğin bir insanın öz varlığından, karakterinden ve yaşam felsefesinden geldiğini savunurlar. Gerçekten kadınları etkileyen şey de tam olarak budur. Sahte bir imaj değil, sizin kim olduğunuzdur. bir. Kendini tanıma ve içsel huzura kavuşma. İlk adım kendinizi tanımaktır. Stoacılık, içsel huzurun dış dünyadan bağımsız olmasını savunur. Bir erkeğin karşısındaki kadını etkilemeye çalışması, eğer bu adımı geçmemişse her zaman dışsal onaylara ve geçici ilgiye bağımlı olacaktır. İçsel huzura kavuşmak için kendinize değer vermelisiniz. Ne istediğinizi, kim olduğunuzu ve hayatınızdaki hedefleri bilmek özgüveninizi artırır. Bu güven, karşınızdaki kadına siz kim olduğunuzu ve hangi değerleri temsil ettiğinizi gösterir. Özetle, kendinize aşkla bağlanın. Dış dünyanın onayını değil, kendi içsel mutluluğunuzu ön planda tutun. Bir kişi kendisine huzur getirdiğinde bu huzur başkalarına da yansır. iki. Gerçek özbenliğinizin peşinden gitmek. Birçoğumuz başkalarına beğendirmek için sürekli rol yaparız. Stoacılık bunun tersine gerçek özbenliğimize sadık kalmayı önerir. Ne kadar samimi ve içten olursanız insanlar o kadar size çekilir. Ve bu sadece kadınlar için değil, hayatınızın her alanında geçerlidir. Gerçek benliğinizin dışında bir şey olmadan ilişkileriniz daha gerçek, anlamlı ve uzun süreli olacaktır. Özetle, eğer rol yapıyorsanız bu fark edilir. Gerçek benliğinizi sergileyin. İşte o zaman size gerçek anlamda değer veren insanları hayatınıza çekersiniz. üç. Zayıflıkları kabul etmek ve onlarla yüzleşmek. Stoacılığın en önemli derslerinden biri zayıflıklarımızı kabul etmektir. Güçlü olmak önemli bir erdemdir. Ancak güçlü olmak zayıf yanlarımızdan kaçmak anlamına gelmez. Kendi kusurlarınızı tanımak ve onlarla barışmak özgüveninizi geliştirir. Karşınızdaki kadının da zayıflıkları olabilir. Bunu kabul etmek güçlü olmanıza yardımcı olur. Siz ne kadar olduğunuzu olduğu gibi kabul ederseniz o kadar güçlü ve etkileyici olursunuz. Özetle kusurlarınızla barışın, mükemmel olmanıza gerek yok. Zayıflıklarınızla yüzleşmek size gerçek özgüven kazandırır. dört. Anlayışlı olmak, dinleme sanatı. İletişimde en güçlü araçlardan biri iyi bir dinleyicidir. Karşınızdaki kadının söylediklerini gerçekten dinlemek, onun dünyasını anlamak, saygı ve değer göstermenin bir yoludur. Stoacılık, bilgelik kazanmanın yolunun gözlemler yapmaktan ve başkalarını anlamaktan geçtiğini öğretir. Kadınlar zaman zaman duygusal ya da zorlu dönemler geçirir. Onları anlamak ve destek olmak dışsal değil, içsel bir bağ kurmanıza yardımcı olur. Özetle, dinlemek yalnızca sohbetin bir parçası değildir, gerçek anlayış ve bağ kurma çabasıdır. Başkalarını anlamaya çalışırken kendinizi de daha iyi anlayabilirsiniz. beş. Aklın ve duyguların dengesi. Stoacılığın özünden biri duyguları kontrol etmenin önemidir. Fakat bu, duygusal yoksunluk anlamına gelmez. Aksine duygulara sahip olmak ve onlarla barış içinde olmak gereklidir. Kadınlar güçlü duygusal zekaya sahip insanları takdir eder.
Kızları etkilemenin yolunu, zihin ve duygular arasındaki dengeyi bulmaktan geçer. Hislerinizi ifade edebilmek ama onlara bağımlı olmamak, sizin gibi duygusal zekası yüksek bir insanın göstergesidir. Özetle, duygularınızla barışın, onları anlayın ve kontrol edin. Aklınızla dengeyi bulduğunuzda duygusal zekanız da yükselecektir. altı. Şükran ve minnettarlık gösterme. Stoacılık, şükran kavramını çok ön planda tutar. Günü değerini anlamadan ve sahip olduğumuz şeylere şükran duymadan geçiremeyiz. Bir kadınla ilişkinizde en önemli unsurlardan biri minnettarlık göstermektir. Ona değer verdiğinizi küçük ama anlamlı jestlerle göstermek, onun kalbini kazanmada büyük etki yaratacaktır. Bu minnettarlığınızı her fırsatta göstermeyi gerektirir. Özetle, gerçekten sahip olduklarınızı takdir edin. Minnettarlığınızı dışa vurduğunuzda bunu fark edecek bir kadının kalbini kazanabilirsiniz. yedi. Bağımsızlık ve kendi yolunuzu çizmek. Bağımsızlık sadece ekonomik veya fiziksel anlamda değildir. Ruhsal anlamda da bağımsız olmak gereklidir. Birçok erkek duygusal bağımlılığa düşer ve başkalarını hoşnut etmek için sürekli çaba sarf eder. Ancak stoacılık bir insanın yalnızca kendi içsel kaynaklarından beslenmesi gerektiğini söyler. Bağımsız olmak, özgürlüğünüzü korumak ve kararlarınızda sağduyulu olmak demektir. Böyle bir tutum size hem saygınlık kazandırır hem de size değer veren kadınların ilgisini çeker. Özetle, kendi hayatınızı şekillendirmekte özgürsünüz. Bağımsız olduğunuzda hem daha etkileyici olursunuz hem de kendinize olan güveniniz artar. sekiz. Saygı ve empati kurmak. Saygı kadınlara yönelik etkili bir yaklaşımın temelidir. Kadınları etkilemek için onlara sadece takılmak yetmez, onları gerçekten anlamaya çalışın. Saygıyı gösterin. Her bireyin geçmişi ve duygusal yaraları vardır. Bu yüzden empati kurmak çok kıymetlidir. Kadınların güvende hissetmelerini sağlamak, onlara değer verdiğinizi, onları takdir ettiğinizi ve özgür iradelerine saygı duyduğunuzu hissettirecektir. Özetle, gerçek saygı ve empati kadınların değerini anlamaktan geçer. Onları sadece fiziksel açıdan değil, içsel olarak da takdir edin. dokuz. Sabır gösterin. Sabır en önemli erdemlerden biridir. Hızla gelişen ilişkiler bazen yüzeysel olur ve zaman içinde başarısızlığa uğrayabilir. Bir stoacı olarak acele etmeden ilişkileri doğallıkla kabul edin ve gelişmesini izleyin. Kadınlar sabırlı ve kendine güvenen erkekleri daha çekici bulur. Çünkü bu davranışları genellikle olgunluk ve kalıcı bağlarla ilişkilendirirler. Özetle, hızlı hareket etmek yerine zaman ve sabırla ilerlemek, ilişkiyi daha kalıcı ve sağlıklı hale getirir. on. Kendini sürekli geliştirme arzusunu sürdürmek. Son olarak, sürekli olarak kişisel gelişimi hedeflemek, sağlıklı ilişkiler kurmada anahtar bir faktördür. Kadınlar sadece dış güzellik değil, bir erkeğin sürekli olarak bilgi ve ruhsal gelişim gösterdiği bir adamı da takdir eder. Stoacılık, bireyin daima içsel ve dışsal anlamda bir gelişim yolunda olması gerektiğini vurgular. Kadınlar, mutlu ve güvenli hissettikleri bir adamla vakit geçirmek ister. Özetle, kendi gelişiminiz için sürekli bir çaba içinde olun. Bunu başarmak sadece kişisel mutluluğunuzu artırmakla kalmaz, aynı zamanda etkileme gücünüzü de çoğaltır. Sonuç, stoacılık, kızları etkileme sürecine dair öğretilerinde Dışsal etkenlerden bağımsız olarak içsel olgunluk ve dengeyi ön plana çıkarır. Bir erkeğin kişisel gelişimi, sabrı, şükran gösterme tutumu ve içsel huzuru onu kadınlar için son derece çekici kılar. Unutmayın, ne kadar kendinize odaklanırsanız insanlar buna yönelecek, size hak ettiğiniz ilgiyi gösterecektir. Bir sonraki videoya dek görüşmek üzere, kendinize iyi bakın ve stoik kalın.